Tekrar Bismillah. Ve inneke le'ala hulikin azim. Elbette sen yüce bir, büyük bir ahlak üzeresin. Bu bir anlamda risaletle ilgili temel bir asıl. Bunun üzerine biraz fazla durmamız lazım. Şimdi bir kere ahlakla ilgili birçok tanım yapılmış. Ama buradan çok net, açık anlaşılıyor. Bir de Ayşe annemizin söylediği hadisi daha önceki derste söyledik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ahlakı Kur'an'dır. Dolayısıyla ne demek? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hareketleri, fiilleri, anlayışı, yaşayışı, her şeyi Kur'an ölçüsüne uygun, Kur'an ölçüsüne göre idi. Yani Kur'an ne emrediyorsa onu yapıyor, neyi yasaklıyorsa onu yapmıyor. Burada ahlak kelimesi biz Türkçe'de de yine Arapçadan almışız. Kişide yerleşmiş olan, kişinin melekesi haline gelmiş olan bütün huylar, davranışlar bunun içerisine giriyor. Şöyle de tanımlanmış. Kişinin huyu, davranışı haline gelmiş, melekesi, artık vasfı haline gelmiş her halükarda sergilediği davranışlar ister olumlu olsun, ister olumsuz olsun, o onun ahlakıdır. Eğer kötüyse onun ahlakı kötü ahlaktır. Eğer iyi ise iyi ahlaktır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakı yüce bir ahlaktır. Şimdi ahlakla ilgili işte mesela şey yapalım. Nedir? Diyelim dürüstlük, emin olma. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme zaten emin demişler. Cömertlik, merhamet, saygı. Tabi bunların aksini de düşündüğümüz zaman düşünün ki söz getirip götürme tam tersi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu asla yapmaz. Tecessüs, başka insanların gizlisini araştırma asla yoktu. Hatta bunları da buraya yazalım. Kovuculuk, nemime, işte kaş göz, ayıplama, böyle sıralayabiliriz. Cesaret, Resulullah'ın sabır, Böyle yüzlerce sayabiliriz. Şimdi bizim için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem uyulacak örnek. Usve-i hasene. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin her şeyi bizim için örnek alınacak ve nihayetinde ittiba edilecek, uyulacak birer hayat düsturu, hayat kanunu. Şimdi sahabeye baktığımız zaman sahabe İslam'ı kabul etmeyle beraber tamamıyla bir değişime uğruyor dedik. Bunların değişimi bir ahlaki değişimdi. Yani İslam akidesinin hayattaki ameli karşılığı ahlaki dönüşümdü. Fakat bu ahlaki dönüşüm tabi burada ibadetler de bir anlamda bunlarla yakın ilişkide. Yani tamamıyla bunların dışında değil. Düşünün ki bir iman, ardından elbette ki tek ilah Allah, ibadet edilecek tek mabut Allah. Dolayısıyla kişi sadece Allah'a ibadet ediyor. Ve bununla beraber hayatının tamamı değişiyor. O hayatın içerisinde her ne varsa, her ne varsa apayrı bir dönüşüm gerçekleşiyor. Artık eski insan değildir. Şimdi eski insan değildir derken şeklen aynıdır. Ve birçok işte bakıyorsunuz şeye, davranışına belki dışarıdan göründüğü şekliyle aynı gibi gözükebilir ama içeriği değişmiştir. Mesela sabırlı bir insandır diyelim cahiliyede ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cahiliyede hayırlı olan insanlar madenler gibidir. Cahiliyede hayırlı olanlar İslam'da da hayırlıdır. Adam sabırlıdır. O zaman sabrı ne içindi? Diyelim ki yiğitliği için, kahramanlığı için, cahiliye için, o için, bu için idi. Ama artık değişmiştir. Sabır sadece Allah rızası için. Düşünün ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an ona indikten sonra bir dava gidiyor ve ona bütün Mekke baş kaldırıyor. Ve her taraftan ona saldırı var. Onu işte amcasına şikayet ediyorlar. Onu sen sustur diyorlar. Olmuyor. Ondan sonra diyorlar ki sen susturmazsan biz susturacağız. O da olmuyor. Sonra uzlaşma yoluna geliyorlar. Ki biz İslam tarihini, Resulullah'ın hayatını okuduğumuz zaman düşünün ta hicrette dahi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi öldürmek için birleşiyorlar, karar kılıyorlar ve Allah-u Teala Resulullah'ı kurtarıyor. Yetiyor mu? Yetmiyor. Bedir var. Yetiyor mu? Yok. Uhud var, Hendek var. Durmadan bunu yapıyorlar. Münafıklar zaten Resulullah vefat edene kadar buna devam ediyorlar. Hendek'te bile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için düşünün. Adamlar İslam ordusu içerisinde yer alıyor. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme suikast düzenlemek için planlar kuruyorlar ve hatta teşebbüs etmeye bile kalkıyorlar. Şimdi düşünün ki böyle bir Resulullah'ın yaşadıkları, karşılaştıkları bu zorluklar, sıkıntılar ve nihayetinde ortaya koyduğu ahlak, koyduğu sabır. Şimdi onu takip eden Müslümanların bu açıdan kendilerine bakması lazım. Yani sadece ben şunu tağutu reddettim. İşte kafirlerin din üzerindeki egemenliğini reddettim. İşte şunu yapmam, bunu yapmam diyerek biz İslam'ı sadece bunlardan ibaretmiş gibi kabul ederek hareket edersek İslam'ı anlamamış oluruz. Eski cahili ahlakımızı olduğu gibi getiririz. Ve çoğunlukla biz böyle yapıyoruz. O cahiliyedeki halimiz de geliyor. Şeklen bir değişim söz konusu adeta bizde. Yani işte düşünün merhamet. Ben bakıyorum yani. Ya bir hayvana, bir canlıya mesela bir Müslüman nasıl yaklaşması lazım? Merhametle yaklaşması lazım. Allah-u Teala'nın yarattığı bir varlık. Müşriye yaklaştığın zaman ne diyorsun? Diyorsun ki bu müşrik şirkle beraber cehenneme gidecek. Acıyorsun. Pistir diyorsun. Neden? Çünkü Allah ona pis diyor. Ama bir taraftan da diyorsun ki bu cehenneme gidecek, yanacak. Onun elinden tutup kurtarman lazım. Bir merhamet söz konusu. Resulullah'ın böyle değil miydi? Taşlamadılar mı Resulullah'ı? Taşladılar. Sonra melek geldiği zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onların helak edilmesini istemedi. Yani bu merhamettir. Merhametli olan savaşmaz demek değildir. Gerektiği zaman o merhametten dolayı savaşılır da. Ki imtihanın ki yine ileride gelecek. Allah imtihanla merhametli kim olur, kim olmaz onu ortaya çıkarıyor. Şimdi bizim kendimizi yoklamamız lazım. Suriyeliler gelmişti bir zamanlar işte. Şimdi yine buradalar ama artık yerli gibi oldular. Adam diyor ki canı cehenneme diyor. Ya bakıyorsun çoluk çocuğu perişan, kadınlara bakıyorsun ortalıkta. Yani bir Müslüman can cehenneme ya alçaklar bilmem neler diyor. Hiçbir merhametin yok ya senin. Şurada çocuklar var, kadınlar var, çaresiz insanlar var. Savaşıyorsun düşünün. Savaşırken erkeklerle savaşıyorsun, gidiyorsun orayı fethediyorsun. Kadınlara dokunmuyorsun, öldürmüyorsun. Onu sadece onlar da değil, din adam ibadet ediyor mabedinde, ona da dokunamıyorsun, çocuğa da dokunamıyorsun. İslam bu merhameti bizim Resulullah'ın hayatında bizim önümüze koymuş, sergilemiş. Neden biz bu merhameti almıyoruz?
Ama biz ne yapıyoruz? Kafirlerin sevgisini içimizde taşıyoruz. Merhameti ancak o sevgisini içinde taşıdığımız kimselere yöneltiyoruz. Halbuki kafirlerin sevgisini içimizden silmemiz bize emredilmiştir. Resulullah'ta biz bunu görmeyiz. Ama biz İslam'ın gereği olanı yapmıyoruz. İslam'ın bizim önümüze koyduğu yapmamız gerekenden uzaklaşıyoruz. Ne oluyor? Ondan sonra tebliğden de vazgeçiyoruz. Allah belanızı versin, nereye gidiyorsanız gidin der gibi bakıyoruz. Halbuki Müslüman merhametlidir. Bütün kainat Allah'ın yarattığıdır. Kafiri de, Müslüman da, ağacı da, suyu da, taşı da, toprağı da, her ne varsa, bitkisi de. Kul, yani yaratılma açısından, mahlukat olma açısından hiçbir farkımız yoktur. Ama kulluk açısından Allah bizi sorumlu tutmuştur. Dolayısıyla Müslümanın bakışı, İslam'ın onun önüne, daha doğrusu Kur'an'la ona verdiği, Resulullah'ın hayatıyla onun önüne koyduğudur. Bizim onu almamız lazım. Resulullah'ın ahlakıyla ahlaklanmayan bir toplumdan hayır çıkmaz. Çıkmaz. Düşünün ki dürüstlük. Emin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cahiliyede de, yani cahiliyeden kastımız Bisetten, Risaletten önce de Allah tarafından korunmuştu ve herkes ona emin diyordu. Emin olmamış olsaydı mesajı getirdiği zaman insanlar ne derdi ona? Yine dediler ki sen doğru konuşmuyorsun, yalan söylüyorsun ki çoğunlukla yalan söylüyorsundan kaçındılar. Bakın burada mecnun diyorlar. Yalanla itham ettikleri de oldu ama çok azdır. Fakat kimseye o inandıramadılar. Çünkü Muhammed haşa yalan söylemiş sözü bir kere bir anlamda yani onu söyleyen bile bunu söylerken ya ben yalan söylüyorum bunun farkında. Diğer insanlar da diğer insanlar da bu sözü duydukları zaman sen yalan söylüyorsun. Muhammed doğrudur. Çünkü emindir. Onun için işte kurnazlık yapıp mecnun diyorlar. Şimdi bizim yani bu açıdan bu ahlakla vasıflanmamız gerekiyor. Eğer biz bir yere gittiysek insanlar bizi emin vasfımızla biliyorsa, bizi davamızı kabul etmeseler bile nihayetinde bizim söylediğimize kendimizin inandığımızı kabul ederler. Zaten bir insanın, dava adamının davasını karşıya kabul ettirmesinin ilk şartı karşıdaki insanın sizde ona inandığınızı, onda emin olduğunuzu anlamasına bağlı. Eğer karşıdaki diyorsa ki evet bu söylediği sözü gerçekten inanarak söylüyor, buna iman etmiş diye bakarsa o zaman sizi reddetse bile sizin bir şekil ona mesajınız ona ulaşır, kulağını açar ona. Düşünün, bakıyoruz Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme. Cömertlikte Eşi benzeri yok. Sınırı yok yani. Hele hele Ramazan'da Cebrail ile görüştüğü dönemlerde hiç mi hiç rüzgardan daha cömertti diyor sahabe. Şimdi biz bakıyoruz kendimize. Cömertliği sofralarımızdaki israfla ölçüyoruz. Bir misafir geliyor, donattıkça donatıyoruz. Resulullah'ın sofrasına benziyor mu? Benzemiyor. Canım hadis var, ikramdır, buna israf denemez. İyi de hadisi biz Kur'an'ın, İslam'ın bütünlüğü içerisinde anlayıp da öyle mi değerlendiriyoruz? Neden parçayla parça parça alıyoruz? Yani niçin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sofrasına bakmıyoruz? Niçin sahabenin sofrasına bakmıyoruz? Niçin Kur'an'ın genel prensiplerine bakmıyoruz? Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gayreti mücadelesine bakalım. Oradaki ahlakına bakalım. Tembellik etmeyişi, davasına sadık oluşu, onu yaymak için elinden gelmesine bakalım. Tebliğine bakalım. Oradaki gayretine, çabasına bakalım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in uykuyla olan münasebetine bakalım. Aile haline bakalım. Çocuklarla olan ilişkisine bakalım. Sahabesinin eğitimine bakalım. Yani hayatın tamamına bakalım. İşte Müslümanlar bizim demek ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin siretini, siyerini okumamız lazım. Ve olduğu gibi almamız lazım. Kur'an müşriklere mecnundur diyenlere kalem, Kur'an'ı yazan kalem, satır satır yazılan Kur'an ki Allah'ın bu sayede verdiği nimet ve Allahu Teala o hem dünyada hem de ahirette ona kesintisiz bir nimet verecek, mükafat verecek ve bunlar sayesinde sen yüce bir ahlak üzeresin diyor. Şimdi bununla mecnun olmadığının delilini ortaya koymuş oluyor. Kafirin burada söyleyecek hiçbir şey yok. Niye? Çünkü cinlenmiş olan bir adamın bu vasıfları taşıması mümkün değil ki. Abuk subuk konuşur. Sözleri birbirini tutmaz. Hayatı bir öyle bir böyle olur. Bir yaptığı diğerini tutmaz. Bir söylediği diğerini tutmaz. Kur'an'a bakıyorsunuz, bir müthiş bir ahenk var. Ahenkten kastımız sadece sözlü ahenk değil. Mana ahengidir aynı zamanda. Ve Resulullah söylediği her şeyi yapıyor. Bir delide, bir mecnunda nerede görülmüş bunlar? Bir mecnun böyle bir kitap, böyle bir metin getirebilir mi? İmkansız.
Ama Resulullah bunu getiriyor. Bakın cevap böyle. Resulullah'ın hayatıyla, Resulullah'ın getirdiğiyle. Şimdi biz muhataplarımıza, kafirlere neyle çıkıyoruz? Yani gerçekten böyle bir ahlakla, böyle bir vasıfla yine Kur'an'ı yaşayarak, Kur'an'ı bilerek, Kur'an'ı hayatı ortaya koyarak onların karşısına çıkabiliyor muyuz? Böyle olmadığı zaman işte cahiliye bizi sarıyor. Sonra gözümüzü kapatıyor. Kendimizi göremez oluyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendinden aşağı olana bak diyor. Kendinden yukarıya değil. Biz dünyevi nimetler açısından tersini yapıyoruz. Uhrevi olan açısından ise ki Resulullah'ın dünyevi olarak söylediği, yani kendinden aşağı olana bak, yukarı olana değil. Biz uhrevi olarak bunu değerlendiriyoruz adeta. Bakıyoruz, diyoruz ki ya şu topluma bakın, adamlar şirk koşuyor. Şunu yapıyorlar, bunu yapıyorlar. Peki Kur'an'la muhatap olan sen, ben bu davayı sırtlandım diyorsun. Sen diyorsun ki bu vahinin neferi benim. Bunun taşıyıcısı benim. Bunun bayraktarı benim. Bunu yaşayacak olan benim. Bunu sunacak olan benim diyorsun. Yeryüzünde küfür, cahiliye hakim ve nihayetinde cahiliyeyle iç içe bir hayat yaşıyoruz. İşte Müslümanlar, bu ayetlerle bizim kendimizi ölçmemiz lazım. Kendimizi tartmamız lazım. Kendimize bakmamız lazım. Resulullah'ın ahlakıyla bizim ahlakımız ne kadar birbirine benziyor? Ona bakmamız lazım. Resulullah'ın ahlakına bakıyoruz. Rahata düşkün değildi. Hasır üzerinde yatıyordu. Ömer radıyallahu anh ile o kıssayı bilirsiniz. Geliyor, Resulullah'ın o halini görüyor. Resulullah hasır üzerinde yatmış. Hasırın sert olmasından dolayı yüzünde izler çıkmış. Ağlıyor. Kisra'yı örnek veriyor, Kayser'i örnek veriyor. Onlar saraylar içerisinde şöyle şöyle yataklarda yatarken sen vahiy alan Allah'ın peygamberi, senin halin bu. Peki biz nasılız? Ona bakmamız lazım. Neyin mücadelesini veriyoruz? Hani hasırda yatalım anlamında demiyorum ben. Dünyaya düşkünlük açısından, dünyevi rahat konfor açısından biz nasıl bakıyoruz? Şimdi işte kimi insanlar diyorlar ki o zaman yoktu da öyleydi. Tamam kardeşim, ilkinde yoktu. Peki ya sonra? Sonrasında çoktu. Geliyordu, Resulullah dağıtıyordu. Biliyoruz Resulullah'ın hanımlarının da istediklerini. Biz de istiyoruz diyorlar. Onlar da insan. Onlar da takı istiyor. Onlar da dünyevi nimetleri istiyorlar. Onlar da insanlara Resulullah'ın dağıttığından istiyorlar. Fazla bir şey de değil yani. Ki daha fazla isteme hakları da var insani olarak düşündüğünüz zaman.
Allah'ın Resulüdür ve bütün sıkıntılara o katlanıyor. Eşleri de onunla beraber tabii ki sıkıntılara katlanıyorlar. Ve bu sıkıntıların karşılığında onların da gelen nimetlerden faydalanması lazım. Resulullah onlara vermiyor. Allah ve Resulünü tercih ediyorsanız Allah ve Resulü, yok dünyanın nimetlerini tercih ediyorsanız sizi salayın, nimetlerine kavuşun. İşte yani o zaman nimet çok. Şimdi Bahreyn'den o kadar çok mal geliyor ki. Sadece Bahreyn değil, Resulullah hayattayken Arap Yarımadası'nın tamamı Müslümanların elinde. Yani ilk dönemlerden sonra hep Müslümanlara ganimetler geliyor. İşte bir Hevazin'i, Huneyn gününü mesela hatırlayalım. Düşünün ne kadar ganimet geliyor. Resulullah verdikçe veriyor, verdikçe veriyor. Kime veriyor? Yeni olanlara veriyor. İmanları zayıf olanlara veriyor. Medineliler yıllarca canlarını siper etmişler. Birçok akrabalarını şehit vermişler. Resulullah Medine'den kovulurken onlar kucak açmışlar. Düşünün onlar o gün hiçbir şey alamıyorlar. Hiçbir şey. Veya çok az şey veriliyor. Ve bakıyorlar ki her gelene Resulullah veriyor. Her gelene veriyor. Ve o an işte şeytan kalplerine fitneyi veriyor. Resulullah adamlarını buldu, onlara veriyor diye. Sonra Resulullah onlara hutbe verdiği zaman tabii o kıssayı hatırlarsın. Hepsinin sakalları ıslanana kadar ağlıyorlar. Biz Allah ve Resulüne razıyız diyorlar. Şimdi bizim oraya, yani Kur'an'ın indiği Resul'e ve onun sahabesine bakmamız lazım. Biz Resulullah'ı takip eden insanlar isek eğer, bizim o ahlakla ahlaklanmamız lazım. Her açıdan. Yani biz şu an eğer konforun peşine düşüyorsak, dünyayı seviyorsak, ahiret garanti deyip onu kenara bırakıyorsak, yani onu bırakın, aslında ben şeyi getirecektim. Kur'an'la ilgili bazı rivayetler vardı. Yani Kur'an'la bağımızın zayıflamasından dolayı söylüyorum. Onları bir okumak istiyordum. Kur'an'la bağımızın zayıfladığı, okumaktan bile aciz kaldığımız bir halde, bir durumdayken, yani nasıl olur ki Kur'an'la ahlaklanmış, Kur'an'ı yaşayan Kur'an olabiliriz? İşte yani bu ayetler üzerine emin olun, gece gündüz devamlı üzerine tefekkür etsek, Azdır. Biz bunlar üzerine tefekkür etmezsek değişimi gerçekleştiremeyiz. Yani sadece sözlü olarak biz kalkar kendimizi Resulullah'a nispet ederiz. Onun ümmetiyiz deriz ama ona layık olmayız. Allah korusun işte Kevser, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ben Kevser havuzu başında sizi bekleyeceğim diyor. İşte o gün oraya varamamak da var. Düşünün ki o gün içiyorsunuz ve asla bir daha susamıyorsunuz. Yine oraya yaklaşıyor birileri Resulullah'a. Resulullah bakıyor ki çevirip götürüyorlar. Onlar benim ümmetimden. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme senden sonra onların ne yaptıklarını sen bilmiyorsun. Öyle bir duruma, öyle bir pozisyona düşmememiz için işte Resulullah'ın hayatı, Resulullah'ın ahlakı ve nihayetinde bizim Resulullah'a kendimizi nispet etmemizden, Müslüman oluşumuzdan. Tabi bunları söylerken şimdi şunda, yani nihayetinde Müslüman, la ilahe illallah demişiz. Bu gerçekten büyük bir şey. Ama bunun büyüklüğünü idrak ettiğimiz zaman ben böyleyim, dolayısıyla şu toplumda ne kadar kötü değil. Rabbim sana hamdolsun, sen bana bu nimeti verdin. Yaklaşımımız böyle olur. Eğer öyle olursa hayatımız değişir, dönüşür. Çünkü Allah sana bu nimeti verdiyse o zaman onun için hamd gerekir. Şükür gerekir. İşte o zaman Resulullah'ın ahlakıyla ahlaklanıp nihayetinde Kur'an'ın bizim önümüze koyduğu ibadetle Allah'a yaklaşma yoluna gitmemiz lazım. Bugün inşallah burada bitirelim. Yalnız şunu söyleyeyim. Biliyorsunuz İslam akidesi meşhur o Cibril hadisinde 6 şart üzere bina edildiği ortaya konmuş. Ve bizim bu ders boyunca işlediğimiz her surede bu imanın 6 şartıyla bağlantılı olan ayetler ya ayeti tam olarak ya da kısmen orada ifade edilen akide, hangi diyelim ki meleklere iman, Allah'a iman, kitaplara iman, Rasullere iman, kadere imanla ilgili ne geçiyorsa oraya ayet numarasını diyelim öz olarak ayeti yazabiliriz, ayeti komple yazabiliriz. Onu defterlerimize şöyle yapsak inşallah daha hayırlı olabilir. İşte diyelim bir iki üç sayfa atlayarak ya da belki 2-3 sayfa fazla olur, bilmiyorum. Herkesin yazısı küçük büyüğüne göre şey yapabilir, ayarlayabilir. Allah'a iman, meleklere iman, kitaplara iman, Rasullere iman, ahiret gününe iman, kadere iman. Yani arada boşluk işte 2 sayfa mı bırakırsınız, 3 sayfa mı, 1 sayfa mı siz bilirsiniz. Kitap defterinizin büyüklüğüne, yazınıza göre. Her işlediğimizi İşte diyelim ayet, şu ayet, işte diyelim ki burada Kalem suresinin ilk ayeti. Hangisine girer? İkisine de üçüne de girebilir. Hem Resullere iman hem kitaplara iman şeklinde gelebilir. Mesela ben bu ayete baktığım zaman ilk ayete Kur'an, dolayısıyla kitaplara iman. Bu şekliyle biz yazarsak daha sonra yani bu surelerden akidenin sırayla nasıl bize verildiğini daha net, daha açık görebiliriz. Ki biz Alak suresini mesela bitirdik geçen. Demek ki Alak suresinden başlayabiliriz.